Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ bir kez daha mültecileri hedef aldı. Türkiye'deki sığınmacı sayısının on üç milyon olduğunu iddia etti. Temmuz ayı itibariyle bir milyon dört yüz yetmiş altı bin üç yüz altmış sekiz kişiye vatandaşlık verildiğini ileri sürdü.
Trabzon'da basın toplantısı düzenleyen Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ'ın hedefinde yine mülteciler vardı. Özdağ, Temmuz ayı itibariyle Türkiye'de bir milyon dört yüz yetmiş altı bin üç yüz altmış sekiz Suriyeli'ye vatandaşlık verildiğini iddia etti. Devletin resmi belgelerinde de bu sayının bulunduğunu savundu.
Türkiye'de gerçek sığınmacı ve kaçak rakamı devletin resmi belgelerine göre Çankırı'da ilk kez açıkladığım şekilde on üç milyonu bulmuş durumda.
A K P iktidarını izlediği politikalardan dolayı eleştirdi. İktidarın verdiğini açıkladığı vatandaşlık sayısının muhalefet tarafından gerçek kabul edilmesine de tepki gösterdi.
Altılı Masa Süleyman Soylu'nun vermiş olduğu iki yüz bin rakamını doğru kabul ettiğini açıklıyor. O zaman TÜİK'in enflasyon rakamını da doğru kabul ediyorsunuz siz.
Özdağ'ın iddiasına göre iktidarın verdiği vatandaşlık sayısı bir milyon dört yüz yetmiş altı bin üç yüz altmış sekiz.
Temmuz iki bin yirmi ikiye kadar vatandaşlık verilen Suriyeli sayısını açıklıyorum. bir milyon dört yüz yetmiş altı bin üç yüz altmış sekiz. iki yüz bin rakamı yalan. Zafer Partisi olarak teklifimiz vatandaşlık verilenlerin on yıl süreyle oy kullanmasını engelleyen bir yasal düzenleme yapılması kaçınılmazdır. Çünkü AK Parti iktidarı gidince bu verilen vatandaşlıkların hepsini iptal edeceğiz.
Özdağ, seslendiği İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun da devletin kaynaklarını kendi hesabına kullandığını sözlerine ekledi.
Süleyman Soylu, seni bir kez uyardım. Ben A K P'deki veya sarı muhalefetteki korkutacağın politikacılardan değilim. Özel istihbarat ekiplerin benimle ilgili ancak benim istediğim kadarını biliyorlar. Benim istemediğim hiçbir şeyi bilemezler. Devletin kaynaklarını, parasını, istihbaratını kendi pis politik hesapların için kullanıyorsun.